İşte böyle oldu. Diğerlerini de çağıralım mı ya? Ben tek ikimiz sıkıcı olur bence. Bilmem, çağıralım o zaman, gel. Evet evet, hadi gelin. Evet gelin. Aa, iyi misin?
İyiyim.
Ya gelin şuraya. Ya biz tatile falan mı çıksak ya? Uzun süredir görüşmüyoruz zaten pek.
Vallahi iyi olabilir. Aynen, zaten okullarda tatil olduğu için.
Evet. Hem okulun başlamasına dur hesaplayayım. 5 artı 5 kaçtı? Ciddi misin?
11. 11.
Aynen, bence de 11. Allah'ım ya. Tek matematik dehası benim ya. Of, gerizekalılar ya.
Aynen ya, ikimiz çok güzeliz. 9.
Tatilin bitmesine 30 gün, yani bir ay kaldı. Tam 30 gün mü? Evet. Bugün Ağustos'un 1'i olduğuna göre 29 da olabilir. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tamam.
O zaman biz kaç gün gideceğiz tatile?
Bir hafta yeter bence. O değil de biz tatile nereye gideceğiz?
Hı.
Aslında bizim bir yazlığımız var. Bu yaz oraya gitmedik. Oraya gidebiliriz belki.
Olabilir aslında.
Ailemiz nasıl izin verecek?
Siz o işi bana bırakın, tamam mı? Ben o işi hallederim.
En son böyle bir şey için izin aldığımızda sana bıraktık ve sen hatırlıyorsun, ayaklarına kapanmıştın. Ama izin vermemişlerdi. Hatırlıyor musun?
Aa, şu anki fikrim başka. Şey yapacağız.
Ellerine kapanacağım.
Onları eve şey yapacağız. Kilitleyeceğiz bir yere.
Deli misin? Tabii ki de hayır. Ben bir şekilde izin alırım sizin ailenizden. Çünkü benim en iyi aram sizin ailenizle iyi olan o. Senin
Vallahi sizi bilmiyorum ama benim annem izin verir. Çünkü benim annem de tatilde.
İyi de senin annen <laughs> her şeye izin veriyor. Senin annen iyi, ne güzel. Neyse. Sizi özlemişim ya. Hadi sarılalım. Ay. Ah, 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 sen sarılmayacağım. Sen zaten her gün konuşuyoruz seninle. Ne yapalım?
Bir şeyler yiyelim. Ben açlıktan ölüyorum.
Ya of, sen her şeyi yiyorsun ya. Bak hatta dur bekle. Al al, sürahiyi de ye. Al.
Tamam. Of mis, of mis gibiydi.
Tamam.
Ama tek sıkıntı neyle gideceğiz tatile? Uçak mı, otobüs mü yoksa araba?
Ay hayır hayır. Yakıt mıydı ya? Neyse onların parası çok fazla, bu yüzden yürüyerek <laughs> gidelim. Zaten biz Miniş İstanbul'undayız. <laughs> Miniş Ankara'sına gitmek çok uzun sürmez yürüyerek bence.
Gerçi sen de doğru söylüyorsun. Kolay sürer. İki adımda gideriz.
Ya siz delirdiniz mi? Yürüyerek Miniş İstanbul'undan Miniş Ankara'sına gitmek arabayla bir de 10 saat sürüyorsa yürüyerek gidemeyiz ki biz. En az 5-6 ay sürer zaten, o zaman okul açılır. Hatta okul biter. Anca yürüyerek gideriz öyle. Ölürüz ki yürüyerek gitmeye çalışsak.
Onu geç asıl o kadar kilo veririz ki kilo olmamaktan ölürüz.
Tamam.
Ne yani 0 kilo mu alalım?
Benim bir arkadaşımın babası şoför. O götürebilir bizi sanırım. Bilmiyorum. Hem bilmiyorum hem o kadar.
Yurt dışına çıkıyorsa gidebiliriz. Gerçi ne yurt dışına? Şehir dışı.
Tamam, bekleyin ben size bir şeyler ikram edeyim. Sonuçta o kadar bize geldiniz hepiniz. İkram edeyim mi yani? Olur o.
Ay olur olur, ben evi bile yerim.
Ya ilk benim cümlemi kesme ya. Olur olur tabii ki de. Ben çok acıktım. Yani ayıp olmazsa. Tamam. Kek vereyim ben size. Ondan sonra.
Ay bunu ben yerim. Tam benim boyutumda zaten.
Ya oha, benim kafamdan daha büyük bir cupcake. Bunu bitirebilir misin sen cidden? Gerçi ne diyorum ben?
Sen ciddi misin? Tabii ki bitiriyorum George.
George mu? <sighs> Ben de yardım edeyim mi? Olur olur, sen çikolatayı götürür müsün? Tamam. Çok güzel gözüküyormuş. Buyurun, çikolatanız geldi.
Ha bak işte onu ben yerim.
Ya hayvan, biraz yavaş ye. Buyurun. Bunu da ikimiz yiyebiliriz bence. Evet bence de.
Kek bitti. E işte ne yapıyoruz? Artık gidelim mi bence? Çok sıkılmaya başladım.
Hmm, hmm. Yedim bile bu arada. Bilmiyorum. Aşağı falan dışarı falan çıkabiliriz gibi geliyor. Bilmem.
Bence gelin şimdiden gidelim. Çünkü zamanımız daha çok vakit geçirebilelim.
Evet hadi dışarı çıkalım.
Dışarının havası çok daha güzelmiş.
Aynen ya. Bir de korona diye hastalık çıkmış, duydunuz mu?
2 yıldır var o.
Ya sallama, daha yeni çıkmış.
2 yıldır var.
Ben neden ilk defa duydum? Aa pardon, bizim televizyon kırıktı.
Allah'ım ya. Ne, yine de pardon.
Lan ne yapıyorsun? Ölüyordum.
Evet neyse, ne yapıyorduk?
Konuşuyorduk, sohbet ediyorduk, dertleşiyorduk.
Dertleşmek o anlama gelmiyor. Namık sen of ya. Neyse. Bir şey diyeceğim ya. Evet, ne oldu? Ya ben çok sıkıldım. Bahçedeki diğer arkadaşlar falan mı çağırsak? Olur veya saklambaç falan oynayabiliriz. Yani fark etmez. Tamam, o zaman herkes dağılsın. Kime ebe olsun?
Hı. O piti piti yapalım bence.
İyi tamam ya, ben olurum.
Hayır tamam hadi. Şurada say. Evet. Hadi saklanalım.
Ya beni takip etme. İkimiz de bulursa sadece Namık kazanır.
Yok, takip etmiyorum.
50'ye kadar sayıyorum bu arada.
Tamam.
25, 26, 27, 28, 29. Arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Sizi bulacağım. Evet burada burada. Ne oldu ya, ne oldu? Sus kız. Sobe sobe sobe. <laughs> Sobe dedim. Hadi gel gel kaplumbağa.
Sobe.
Namık sen nereden çıktın lan?
Sobe.
Nerede bu kız ya?
Uf, evet. Üçümüz ayrılalım mı bakalım.
Hayır.
Gel lan buraya göç.
Sus be. Ya sus gerizekalı aptal mal.
Ne getirdin?
Hı? Ne getirdim de senin istediğin kızı getirdim işte.
Ben bunu istemedim. Ben diğerini istedim.
Kimi?
Z'yi istedim ben.
Zey bu değil mi? <gasps> Zey'i mi kaçıracaksınız? Gerizekalı senin bantın nasıl çıktı? Sus. Zey kim? Şu pembeli olan, şu pembeli olanı kaçıramazsınız. Ne diyor bu ya?
Sen...
Açayım mı bantını?
Evet ama dur. Gardiyanları çağırayım, kapıyı tutsun. Gardiyanlar!